Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız?
Gerginim, stresliyim, heyecanlıyım çünkü yazılılar geldi, çattı.
Hocam o zaman gerginliği atalım üzerimizden ve hemen başlayalım.
Hadi bakalım, derin bir nefes aldık, kendimize güvendik. Soruları önce durdurduk, çözdük. Sonra cevabını inceledik ve dedik ki aa tamam, bu iş bizde, hallederiz. Hadi buyurun. Hemen ne yaptım? Dedim ki aynalar konusuyla bir giriş yapayım. Bazı harfleri düz ayna karşısında şekildeki gibi yerleştirdim. Harfleri aşağı doğru katlamam gerekiyor. Hemen nasıl göründüklerine bakacağım. Şöyle baktım. B'nin eşit mesafede düz kolu bu tarafa gelecek ve göbeği şu tarafa gelecek. Yani B'de bir farklılaşma yok. O yüzden şunu eleyebilirim. Z'yi yaparken dikkat edin, şöyle alt ve üst kollarına dikkat. Aynaya yakın olan tarafı, yani şurası bu tarafta kaldığına göre ne olacak? Şurası bağlantı noktası olacak. Z böyle olacak. Yani S gibi olacak. O zaman ne yaptım? Normal Z gibi gözükeni de eledim. K için de aynı şeyi yapacağım. Düz kol burada. Yine kollar burada olacak. Aşağı kıvırdığıma bakıyorum. Ters dönen K'yi yine eledim. M'yi de alacağım. Amuda kalkmış bir halde kullanacağım. Yani dikkat edin, M'nin düz kolları böyleyken şu ortadaki kısmı aynaya bakacak. Yani şurada olacak. O zaman ne olacak? W haline benzemesi gerekecek. İşte şimdi cevabım da C olacak. Ne yaptık? Bir sürü ceviz aldık, içine elementler yerleştirdik. Gerçekten ceviz tüketirsek neler alabiliyoruz? Ama he, isimlendirmeler ve semboller bize lazımdı. Hani klasik ezber yapın şu nedir diye tablo doldurun dememişlerdi. Gerçekten bir gıdanın içindeki elementleri bize vermişler. Şimdi hangisi vücudumuza girmiş olamaz diye soruyor. Sırayla bakıyorum. Magnezyum M G ile gösterildi. Var mı? Hmm, bize vermemiş. P ile gösterilen fosfor. O zaman ne oldu? Kullandım. C U ile neyi kullanıyorum gençler? Bakırı kullanıyorum. O zaman ne yaptım? A, o da yok. F E ile bahsettiğimiz demir olmalı. Hemen aldık, eledik. Z N ile gösterdiğimizde ne olmalı? Çinko olmalı. Attık. Karbon için ne yazmalıydı? E karbon sadece C ama öyle bir şey yok. O zaman gittik, aldık ve işaretledik. Ne yaptık? Karışımlarla ilgili boşlukları aldık. Bir sürü anahtar kelimemiz var. Yerlerini yerleştirelim dedik. Aslında konuyu da tekrar etmiş olduk. Şimdi bakıyorum, çözelti, karışım, heterojen, saf, homojen, farklı, çözünen, çözücü, aynı, şekerlisi, formül. Of, çok karışık. Adım adım gidersem aslında kolay. Birden çok maddenin kimyasal bağ oluşturmadan bir arada bulunmasıyla meydana gelen maddelere ne diyeceğiz gençler? Karışım diyeceğiz. Sonra devam ettik. Diyeceğiz ki karışımlar nokta nokta madde değildir. Saf madde değildir. Bu arada ben ihmal ettim ama kullandığımız kelimeleri şöyle bir işaretlersek, çizersek ne olur? Hangilerini kullandım, hangileri kaldı bana kolaylık sağlar. Karışımlar nokta nokta ya da sembollerle gösterilmez. Sembol ya da formülleri yoktu. Bakayım, formül işte burada. Hemen aldım, yazdım. Sonra devam ettim. Hava nokta nokta bir karışım örneğidir. Havanın içinde tüm gazlar birbirine dağılmış durumda. Yani homojeni aldım, buraya yazdım.
Devam ediyorum. Zeytinyağı su karışımı varsa zeytinyağı gibi üste çıktı. Eşit dağılmadı. Yani heterojen bir karışım olduğunu biliyorum. Sonra homojen karışımlara bir şey adı vereceğim. Bir şey diğerinin içinde çözünecek. Yani ben genel anlamda birbirine karışmışlara çözelti ismini vereceğim. Sonra diyeceğim ki çözeltiler bir şey ve bir şey olmak üzere iki kısımdan oluşur. Çözen yani çözücü ve çözünen olmalı. Çözünen ve çözücüyü gördüm, yerleştirdim. Homojen karışımlar her yerinde nokta nokta özelliği gösterir. Aynı mı farklı mı? Bir düşünün, homojen yani her yerinde aynı özelliği göstermeli. Sonra nokta nokta çözeltisinde su çözücü, şeker çözünendir. Su ve şeker varsa zaten şekerli su yazmam gerektiğini biliyorum. Evet, ben çirkin yazımla yazdım ama siz ne olduğunu anlıyorsunuz. Karışımlar nokta nokta tür taneciklerden oluşur. Farklı farklı tanecikler bir araya gelecek. O yüzden de buraya da farklı yazdığımızda konunun özetini de şöyle bir görmüş olacağız. Bana diyor ki farklı karışımlar verdim. Homojen mi heterojen mi lütfen belirt. Al sana direkt yazılı sorusu. Deniz suyu, tuz suyun içinde çözündü. Yani ne oldu? Homojen bir karışımım oldu. Kısaltıyorum, böyle yazdım. Ayranım var. Biraz bekletip dinlendirirsem yoğurt dibe çöktü, su üste çıktı. Yani heterojen bir karışım olduğunu biliyorum. Çelik para bir alaşımdı. Metaller birbirine karışıyordu. Yani bir çözelti, homojen bir karışım oluşuyordu. Salata zaten görüntüsü heterojen fark ettiyseniz hemen aldım, yerleştirdim. Portakal suyunun içindeki taneciklerini düşünmem gerekiyordu ya da birazcık beklettiğimde ayrana benzer bir şey oluyordu. O yüzden yine heterojen olduğunu biliyordum. Şeker suda çözünür dediğim anda zaten homojen bir karışım elde ettiğimi biliyorum. Sirke, görüntüye bakın, zaten direkt ne oldu? Homojen olduğunu anladık. Ha, görüntü bizi kandırmıyordu da özelliğini biliyorduk. Bu arada karıştırmayalım. Toprağa bakarsak da yine her yerinde eşit bir dağılım söz konusu değildi. O yüzden eşit dağılmadıysa heterojen olduğunu söyleyebiliyorduk. Tadam! Aşağıda şekerin suda çözülme hızına etki eden faktörleri gördük. Bana demiş ki dikkat edeceğim. Çözülme hızı ile ilgili ne biliyordum? Sıcaklığı biliyordum. Tanecik boyutunu ya da diğer adıyla temas yüzeyini, bir de karıştırma özelliğini. Buna göre K L M kaplarına atılan şekerlerin çözünme süreleri arasındaki ilişki. Hızı sorabilir, süreyi sorabilir. Lütfen karıştırmayın. Hızlıysa süre kısadır. Hızı büyükse süresi kısa, yani büyükten küçüğe sıralamada ters döner. Uyanık olmakta fayda var. Şöyle yapıyorum. Diyorum ki öncelikle altmış derece aldım. otuz derece ve otuz derece aldım. Ne oldu? Daha sıcak kullandım. Hepsinde eşit miktar yüz mililitre su aldım.
Burada toz şeker, küp şeker ve toz şeker kullandım onar gram. Şimdi toz şekerim var, küçük tanecik. Daha sıcak suyum var, bir de kaşık var, karıştırdım. O zaman en hızlı olması gereken kim? Bu arkadaşım. Hızlıysa süresi de ne olmalı? Küçük olmalı. Şuna dikkat. Süreleri arasındaki ifade dendiği için bu şekilde en küçük K olmalı diye kendime hatırlattım. Sonra küp şekerim ve toz şekerim var. Aynı sıcaklıktalar, aynı miktardalar ama küp ve toz şeker. Ne oldu? M toz şeker, L küp şeker. Büyük tanecik daha geç, yani daha yavaş işlem yapacak diyebilirim. Bu durumda süresi de en büyük olmalıdır diyebilirim. E bu arkadaş orta karar, uzun uzun yazmama gerek olmadığını düşünüyorum. Tembellik yapıyorum. Bu durumda ne olacak? En büyük süre, en uzun süre L olacak. L, M ve K'yi göreceğim. Bakayım var mı? Var galiba. D seçeneği bana el salladı. Fen öğretmenim laboratuvar dersinde bir sürü malzemeyle karman çorman bir soru hazırlıyor. Yok yok, o kadar karışık değil. Uzun gözüken sorular kolaydır demiştik ya. Bize yine seçenekleri vermeyebilir. Yani yeni tip soruya dönüştürebilir. Biz kolaylık olsun diye böyle kullanıyorduk hatırlarsanız. Bana diyor ki malzemeleri kullandım. Bağımsız değişkeninin temas yüzeyi, bağımlı değişkeninin çözülme hızı olduğunu gösteren deneyi tasarlamak istemiş. Hangi deneyi nasıl tasarlarsın, kimleri seçersin gibi bir soru gösterilebilir. Bu seçenekler olmayabilir. Püf noktam şu: bağımsız değişken, yani benim seçtiğim değişiklik, yaptığım değişiklik temas yüzeyi olmalı. O zaman ben temas yüzeylerini farklı seçeceğim. Yani sıcaklıkları aynı tutacağım. Kullanacağım kaptaki su miktarlarını eşit tutacağım. Bu durumda sadece neyi değiştireceğim? Şekerin boyutunu değiştireceğim. Yani toz şeker ve küp şeker kullanacağım. on gram ve on gramı aldım. Sonra diyeceğim ki toz şeker, küp şeker var mı? Var. Toz şeker, küp şeker var mı? Var. Küp şeker, küp şeker, şu da var, bu yok. O zaman D'yi direkt eledim. Sonra ne yapmalıyım? Diğer özellikleri aynı tutmalıyım ki temas yüzeyinin etkisini gözlemleyeyim. Yani şekerin büyüklüğünün değişmesi bana nasıl bir etki yarattı bunu anlamalıyım. Bu durumda ne diyeceğim? yirmi derece iki yüz mililitre su var. yirmi derece iki yüz mililitre su var. Aynı özellikte bu arkadaşlar. Sakın yirmi derecede yüz mililitreyi daha az miktarı almayayım. Bir de karıştırıcı birinde kullanıp birinde kullanmamazlık yapmayayım. Şurada bir kaşık gördüm. Hiç incelemeden direkt eledim. Sonra da bakıyorum. İkisinde de eşit miktar su olan nerede? C'de. O yüzden miktarları farklı olduğu için de A'yı eledim. Gittim C'yi işaretledim. Bana karışımları verdi, oluşturttu. Dedi ki al sana karıştırdım, sen ayır bakalım nasıl yapıyorsun. Öncelikle ayırma yöntemlerinde farklı şeyler kullanabiliyorduk. İşte yoğunluk farkı vardı, kaynama noktası farkı vardı. Homojen mi heterojen mi ona bakıyorduk. Birbirinde çözünen maddeler için farklı şeyler kullanıyorduk. Hadi bakalım hepsini birbirine de karıştırabilir, birer birer de bana sorabilir.
Un ve kepek. Un ve kepek büyük ve küçük parçacıklar. Ne yapacağım? Elekten geçireceğim. Eleme yaptığım zaman iş bitti. Ham petrol, petrolün damıtılması demiştik, hatırlar mısınız? Yani kaynama noktası farkından yararlanma, ham petrol için damıtmayı tercih edeceğim. Kum ve çakıl, e, küçük parça büyük parça. Yine elekten geçirme benim için yeterli olacak. Alkol ve su dersem ikisi birbirine tamamen karışmış ama kaynama noktası farklı olan maddeler, yine damıtma yöntemini seçmem gerekiyor. Zeytinyağı ve su gayet basit. İkisi birbirine karışmayan, yoğunlukları farklı maddeler. Ayırma hunisi kullandığımda açıyordum huninin musluğunu, su akıyordu. Tam yağa geldiğim anda kapatıyordum. Ayırma hunisi işimi gördü. Kum ve suyun varsa dinlendirme, bekleme, çökeltme gibi adı fark etmez. İstediğim yöntemi seçebilirim. Kum biraz bekleyince suyun dibine çöker ya da istersem süzgeç kağıdından geçirebilirim. Su aşağı damlarken süzgeç kağıdının üstünde kum kalabilir. Süzmeyi de işin içine katabilirim. Demir tozu ve kum varsa demir tozu gördüğüm anda mıknatıs aklıma gelecek. Mıknatısı yaklaştırdım, demir tozunu çekti aldı, kum altta kaldı diyorum. Tuzlu su da çok basit, ne yapıyordum? Suyu buharlaştırıyordum. Hemen tuz altta kalabiliyordu. Şimdi çevre konusu bizim için önemliydi. Evsel atıklar, geri dönüşüm kesinlikle önemliydi. Sınavlarda, testlerde, artık günlük hayatta sık sık karşımıza çıkıyordu. Bakınız doğru yanlışlarla konuyu hatırlıyoruz yine. Geri dönüşüm kaynaklarımızın etkili kullanımı açısından önemlidir. Doğru mudur? Doğrudur. Yeniden aynı kaynağı bir daha bir daha kullanabiliyordum çünkü. Kaynaklarımızı idareli kullanmamızın bir yolu da ihtiyacımızdan fazla tüketim maddesi almaktır. Almamaktır olmalı. İhtiyacımız kadarını alıp tekrar kullanmak gerekiyordu. Geri dönüşüm ham madde kullanımını ve enerji tüketimini arttırır. Güzel gidiyordum da azaltır demeliydi. Arttırır, sakın hızlı okuyup yanlış yapmıyorum. Kaynaklarımızı verimli kullanmazsak gelecek nesiller ham madde bulmakta zorlanır. Buraya kadar tamam. Tarım arazisi bulmakta ve temiz su içmekte sorunlar yaşar. Aynen öyle. Meyve ve sebze atıkları geri dönüşüm yapılabilen atıklardandır. Burada bir püf noktam var. Ben bunları kompost gübre yapıyorum ama geri dönüşüm demiyorduk. Yeniden kullanmış oluyorduk. O yüzden karıştırmıyoruz. Kompost tam geri dönüşüm saymayacağız. Eski eşyalarımızı ihtiyacı olan insanlara ulaştırmak için çaba gösterirsek kaynakların verimli kullanılması için önemli bir adım atmış oluruz tabii ki. Alışveriş yaparken geri dönüşümü olmayan maddeleri kullanmaya özen göstermeliyiz. Tam tersi geri dönüşmüş ya da dönüşebilir maddeler seçmeliyiz. Geri dönüşümün ülke ekonomisine katkısı yoktur değil, tabii ki vardır demeliyiz. Şimdi ışığın soğurulması ile ilgili bazı cümlelerim var. Ne yapıyorum? Anahtar kelimelerle dolduruyorum. Bana diyor ki çok açık koyu sıcaklığında radyometre, güneş ocağı, ışığın soğurulması az, rengi güneş paneli beyaz. Bir kere kelimeler çok farklı bakın. Kolay kolay karışmaz. Cümleyi anladıysam çok rahat doldururum. Işığın maddeler tarafından tutulması olayına ışığın soğurulması denir. Fıtı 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 fıtı. Işık bir enerji türü olduğu için ışığı soğuran maddelerin nokta noktası değişir. Enerjiyi aldıkça ne olur? Sıcaklığı değişir. Hemen aldım, yerleştirdim.
Sonra devam ediyorum. Işığı soğurmada cismin nesi önemli bir rol oynar? Rengi, koyu renkler daha çok emer, soğurur, açık renkler daha çok yansıtır demiştik. Hemen geldik rengi diye buraya yazdık. Nokta nokta renkli cisimler nokta noktaya göre ışığı daha çok soğurur. Hah, tam da ondan bahsetmiştik. Ne demiştik? Koyu renkliler açık renklilere göre daha fazla soğurur. Hemen kullandığımı ne yaptım? Açık ve koyu diye yerleştirdim. Sıcak iklime sahip bölgelerde evler genellikle açık renge ya da beyaz renge boyanır. Bodrum evlerini bir hatırlasanıza, değil mi? Yapıştırdık. Devam ettim. Nokta nokta güneş ışığını elektrik ve ısı enerjisine dönüştürmek için kullanılır. Artık biliyorum ki güneş panelleri bunu yapıyorlar. Devam ettiğimde ışık ışınlarını harekete, bir dönme hareketine çeviren radyometrelerimiz vardı. Bunları hatırladık. Sonra nokta nokta yemeğin pişirilmesinde ışığın soğurulmasında. Bir kere pişirmek dediğimde bir ocak görüyorum değil mi? Güneş ocağı, hani böyle dağda taşta kalırsak ışığı odaklayıp pişirme yapabiliyorduk. Hemen aldık yazdık. Sonra devam ettim. Güneş altındaki açık renkli cisimler koyulara göre daha nokta nokta ısınır. Çabuk mu yoksa geç mi? Dikkat edin. Açık renkliler koyulara göre daha az veya daha geç ısınırlar demeliyim. Buradaki kelimem az olduğu için azı aldım. Yaz aylarında güneş altında bekleyen siyah renkli arabalar beyazlara göre çok daha çabuk ısınır, çok daha yüksek sıcaklığa ulaşır. İçinde de böyle telefon falan ya da parfüm gibi böyle sıkıştırılmış gaz bulunan çakmak gibi falan bulundurmayın derler. Bir de böyle ekstra genel kültür bilgimiz olsun. Bana diyor ki güneş enerjisini kullandığımız bir sürü araç görüyoruz. Gerçek hayatta, günlük hayatta nerelerde karşımıza çıkar gibi resimler olmadan da sorular görebiliriz. Böyle madde madde atıyorum beş tane yazınız diyebilir soruda. Hemen bakıyorum, burada görseller var, paneller yerleşmiş, bize ipucu vermiş. Hemen diyorum ki ben bu uçağı uçurmak istiyorsam ne yapıyorum? Güneş enerjisini hareket enerjisine dönüştürüyorum. Burada aydınlatma sağlıyorum. Sokak lambasının üstündeki panel sayesinde trafik lambalarında, işaretlerinde de görürüz bunu. Aydınlanma sağlıyorum. Güneş ışığını ışık enerjisine dönüştürüyorum. Aydınlanma yazabilirim. Burada bir güneş paneliyle çalışan araba görüyorum. Yani ışığı hareket enerjisine dönüştürüyorum. Arabayı hareket ettiriyorum yazabilirim. Burada ne gördüm? İçeride bir banyo var, su var. Güneş ışığıyla suyu ısıtıyorum. Isı enerjisi diyebilirim. Ya da suyun ısıtılması diyebilirim. Artık hangi kelimeyi uygun görüyorsam. Uzaydaysam eğer ne yapıyorum? Bu işte uydumun ya da bir uzay aracımın çalışmasını sağlıyorum. Tüm sistemleri için enerji kullanıyorum diyebilirim. Aracın çalıştırılması yazabilirim. Şurada ise bakın o yüksek gerilim işareti var. Ünlem işareti gibi, yıldırım işareti gibi. O zaman ne yapıyorum? Oradaki kabloları da gördüysem, direkleri de gördüysem güneş paneli sayesinde elektrik enerjisi ürettiğimi gözlemlemiş oluyorum.
Bana der ki seç beğen al. Değil tabi. Güneşin etkisinin az olduğu bir sonbahar sabahında yürüyüş yapmak istiyor. Biz bunu ilkbahar sabahı yapalım. Şimdi ilkbahardayız ya diye böyle çevirdim. Niye uykunuz açılsın? Çünkü çözdükçe biraz rehavet çökmüş olabilir. Yukarıdaki tişört ve pantolonlardan bir kombin yapacak. Hangisini giyerse daha az üşüdüğünü hissedecek. Yani amacım ne? Işığı daha fazla soğurmak. E bu durumda ne yapıyorum? Mümkün olduğunca en koyu rengi seçiyorum. Yani L'yi üst olarak, üç numarayı da alt olarak seçtim. C'yi işaretledim ve keşke bütün sorular bu kadar kolay olsa dedim. Bunu bilimsel açıkla derse öğretmenimiz yine açık uçlu bir soruya çevirirse koyu renkler ışığı daha çok soğurduğu için siyahı tercih etti falan gibi açıklayabilirsiniz. Bir kutum var. Dört farklı renge boyadım. Levhanın görünümü normalde kırmızı, yeşil, beyaz, mavi gibi olmalıydı ama ben ona kırmızı ışık gönderdim. Püf noktam neydi? Bir cisim kendisine gönderilen ışık rengini soğurabilir veya yansıtabilir. Böylece biz onu farklı renklerde algılayabiliriz. Şimdi kırmızı cisme kırmızı ışık gönderdim. Ben de zaten kırmızı var, teşekkür ederim dedi. Geri yansıttı ve gözüme kırmızı ışık geldi. O zaman ilk kutuda kırmızı olmalı. Yani kafadan C'yi eledim. Sonra beyaza kırmızıyı gönderdiğimde beyaz zaten tüm renkleri içeriyordu. Yine cismim ne yapacaktı? Kırmızı gözükecekti. Yani D'yi de eledim. Sonra yeşil ve maviye dikkat etmem lazım. Püf noktam ne? üç tane temel ışık rengim vardı. Kırmızı, yeşil, mavi. Hani R G B, R G B de diyorduk ya. Red, green, blue. İşte yeşil ve mavi kırmızıyı ne yapacak? Kendilerinde olmadığı için soğuracak, hapsedecek. Bana hiç ışık gelmeyecek. Sakın siyah ışık geldi de demiyorduk, unutmayalım. Hiç ışık gözüme ulaşmazsa ben karanlık yani siyah göreceğim. Yani cevap A seçeneği olacak. bir elli boyundaki İbrahim ve bir otuz boyundaki Cumhur'un aynaya uzaklıkları verilmiş. İbrahim dört metre mesafedeyken Cumhur iki metre uzaklıktaymış. Düzlem ayna, düz ayna kullanıyorum. Böyle sağ kol, sol kol, ayaklar falan da hareket etmiş. Bana diyor ki şu görsellere bakarak o simetriyi de fark ederek bir yorumlama yapalım. İbrahim'in görüntüsüne olan uzaklığı ne kadardır? İbrahim aynaya dört metre, aynadan da görüntüye dört metre varsa ne oldu? Toplamda sekiz metre mesafeyi gördük. İbrahim'in görüntüsünün boyu da kendisiyle aynı olmalı. İbrahim'in boyunu ne vermişti bana? yüz elli santimetre vermişti. O zaman bunu aldım buraya yerleştirdim. Cumhur'un görüntüsünün aynaya uzaklığı, görüntünün aynaya uzaklığı cismin aynaya uzaklığına eşittir. Yani yine iki metre almalıyım. Boşluklarda dört falan varsa sakın ters köşe olmayın, soruyu dikkatli okuyun. İbrahim'in aynadaki görüntüsünde nokta nokta ayağı havadaymış gibi görünür. İbrahim'in normalde sol ayağı havada ama biz hep simetrik görüyorduk. O yüzden ne diyeceğiz gençler? Sağ ayağı havadaymış gibi gözlemledik diyeceğiz. Cumhur'un aynadaki görüntüsünde sağ el sol ele dikkat. Sağ elini kaldırmış. Demek ki görüntüde sol el havadaymış gibi göreceğiz. Hemen aldık, yerleştirdik, kolaymış dedik ve devam ettik.
Boyu yüz altmış santimetre kadar, yaklaşık benim kadar olan sevgili Ezgi'miz varmış. K L M N aynaları birbirinden farklı aynalarmış. Görüntülerini görmüşüz. Boy uzunluklarını ve düz ters olma durumlarına göre hangi aynaya baktıklarını anlamamız istenmiş. Ezgi bir anda büyümüş, bir doksan beş olmuş. Hadi bir yetmiş, bir seksen, bir doksan beş de gerçekten zorlar. Şaka bir tarafa. Olduğundan daha büyük görüyorsam ne biliyorum? Bu benim için bir çukur aynadır diyorum. Çukur aynaya çok yakınsam düz ve büyük görüntü alıyordum. Kendisiyle eşit boyda olduğuna göre L için ne diyeceğim? Düz ayna veya düzlem ayna diyeceğim. Küçülmüş ve düz gözüküyor. Küçülmüş ve düz. Küçülttüysem ne var? Tümsek ayna vardı. Sonra da diyordum ki bir yetmiş beş ve dikkat edin hem büyümüş hem de tepe taklak dönmüş. Ters döndüğü anda ben yine bunun çukur ayna olduğunu biliyordum. Biraz uzaktan baktığımızda da ters görüntü elde edebiliyorduk. Şimdi yine gerçek hayatta ne işimize yarar veya hangi ayna nerede kullanılır sorusu var. İşte tam bir klasik yine yazılı sorusu örneği gibi düşünüyorum. Bana diyor ki periskopta bir ayna kullanıyorsan ne kullanmalısın? Birebir mesafeyi ve büyüklüğü anlaman için düzlem ayna kullanmalısın. Düz aynayı yazdım. Alışveriş yerlerinde küçücük aynada bütün arabanın altını görmek istiyorum. Görüntüyü küçülttüm. Ne oldu? Bu kontrol aynası tümsek ayna olmalıdır dedim. C'ye baktığımda kavşaklarda yine tüm yolu bir ayna içinde göreceğim. Ne oldu? Yine tümsek ayna kullanmam gerektiğini biliyorum. Arabanın yan dikiz aynasından bahsedersem yine tümsek aynam var. Aynanın tamamı ya da bir kısmıyla yine bütün yolu gözlemleyebiliyordum. Arabanın orta dikiz aynası düzlem aynadır. Buna dikkat, yan dikiz aynası tümsek aynadır ki orta dikizde mesafeyi ve aracın büyüklüğünü falan daha iyi anlayabilelim. Makyaj yaparken detay girmem lazım. Çok daha büyük görmeliyim. O yüzden çukur ayna kullanıyorum. Banyolarda da ne yapıyorum? Kendimi olduğum gibi görmek istiyorum. Bu durumda yine düz veya diğer adıyla düzlem ayna kullanıyorum. Ne kadar kolaymış değil mi? Bence artık bu iş ceptedir.
Hocam bitti galiba.
Bitti. Şimdiden başarılar diliyoruz gençlere.
Hocam çok güzel arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşürüz.